Merhabalar, bugün sizlerle çok lezzetli, bir o kadar da az kalorili magnolia yapacağız. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Orta boy tenceremizi alıyoruz. İçerisine iki su bardağı sütümüzü döküyoruz. Ardından iki adet yumurtamızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı buğday nişastamızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Hepsinin birbiriyle özleşmesi gerekiyor. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. Kısık ateşte koyulaşana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık üç dakikada pişti. Bir paket vanilyamızı, iki tatlı kaşığı balımızı ekliyoruz. Çırpma telinden yardım alacağım. Dolu dolu iki tatlı kaşığı balımızı ekledik. Şimdi güzelce karıştırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi magnolia'mızın alt tabanı için sekiz adet limonlu etiform kullanacağım. Bunu bir streçle kapatıyorum. Bir bardak yardımıyla üzerine vurarak parçalıyorum. Ezdiğimiz bisküvilerimizi bir kaseye alıyoruz. Siz isterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Şimdi bir adet muzumuzu doğruyoruz. Çok kalın olmayacak şekilde ince dilimler halinde doğruyoruz. Doğradığımız muzlarımızı bir tabağa alıyoruz. Ardından iki adet kivimizi doğruyoruz. Bunları da aynı şekilde çok kalın olmayacak şekilde doğruyoruz. Kendi arzunuza göre istediğiniz meyveleri koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. iki adet dondurma bardağımıza yaklaşık bir buçuk kaşık et formumuzdan koyuyoruz. Tabanını düzleştiriyoruz. Ardından yarısına gelecek kadar yaptığımız karışımdan döküyoruz içine.
Aynı şekilde diğer bardağı da yapıyoruz. Üzerini düzelttikten sonra elimize aldığımız muzlar ile süsleyebiliriz. Ben aralarına kivi de koyacağım için aralarına boşluk bırakıyorum. Artan muz ve kivilerimizi üzerine dekor olarak kullanabilirsiniz. Ardından geri kalan karışımımızı eşit bir şekilde bölüştürüyoruz. Üzerine tekrardan yaptığımız karışımdan döküyoruz. Üzerini düzeltiyorum. Üzerlerine ekleme yapıyorum. Kalan meyvelerimiz ile üzerini süsleyebilirsiniz. Şimdi izninizle bir tadım yapacağım. Çok güzel görünüyor. Tadım yapıyorum. Çok lezzetli. Kalorisi çok düşük. Tatlı krizinize çare olacak bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Afiyet olsun.